Kim geliyor? Fransa. <gasps> Lan! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. <laughs> Video bitti, bitti. Draft geldi ama paket heyecanı bitmedi ve bugün abimle birlikte hepinizin çok sevdiği paket kapışmasını artık draft kapışması olarak ilk kez yapmaya başlıyoruz. Hedefimiz net, o da havuza oyuncusu çıkaran bu videonun kazananı olur. Hem daha fazla paket kapışması, aslında artık draft kapışması diyeceğiz buna. Onun için hem de birazdan açacağımız bu draft paketleri ve harcayacağımız bu cevherler, fişler için yani rekordan öte bir like sayısı hepinizden bekliyoruz ki yüksek bir like sayısı görürsek bu serinin devamı çabucak da gelecektir. Yani iki bini bile geçeceğinizi biliyoruz. İnanıyoruz çünkü herkes o like tuşuna basarsa bu video bir saatte bin bile olur, iki bin de olur, yani üç bin bile olur ama herkes o tuşa basarsa ve tabii ki şunu da söyleyelim. Like'ınızı atın ve yoruma da Havuza'dan kim çıkar? Tahminlerinizi herkes yorumlara yazsın ve tabii ki hype'lar ve yorumlar, aboneler, abone değilseniz abone olun mutlaka, zil de açarsanız çok da güzel olur, videoları kaçırmazsınız diyoruz ve bildirimleri hatırlatmaları yaptık. O zaman bunlar yapıldıysa bu efsane videoya hazırsınız demektir ve başlıyoruz. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
Heyecanlı mısın? Ben iyiyim.
Evet, geçiyorum.
Yes. Haydi bakalım, geldik mi?
Açıyorum.
üç, iki, evet. <laughs> Başlangıca bak, bir demeden geldik.
Ne? Ne var ki?
Vay, arka plan yenilenmiş ha. Oo, Totti.
Evet.
Evet, Totti, Totti, Totti. Geldik.
Şimdi ne yapacağız bugün?
Heyecan yüksek. Bakalım kim kazanacak.
Ne yapacağız?
Ha bu arada Havuza'dan hem kim çıkar hem kim kazanır. Onu da yazın. Hani Enes Aga mı Emre Aga mı?
Hadi gir drafta.
Geldik o zaman. Evet. Haydi bakalım.
Şimdi şu an için ne yapacağız? Tek tek paket açacağız.
Evet.
Tek tek açmak daha mantıklı ya.
Tek tek daha zevkli bu arada. Onunla açıyorsun oğlum, bir tane onda bitiyor. O yani tamam, bir yanda da yüksek gen görebilirsin on tanesi mantıken aynı açtığın için ama yani yok ya. Böyle tek daha zevkli.
Hadi. Şimdi bir sen mi ben?
Öyle mi yapalım?
Evet.
Tamam, öyle yapalım.
Başladım.
Başlayalım, tamam.
Paket büyüğün, su küçüğün.
Evet, başlayalım. Haydi hayırlısı diyelim ama kazanacak taraf belli zaten. Sıkıntı yok. Ben kazanacağım. Şimdi senden başladık tabii ki. Devam edelim. Ve hazırsak geçtik bana ve tabii ki ilk ben gittim. Kim geliyor? Fransa. <gasps> Lan! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. <laughs> Video bitti, video bitti, video bitti. Lan ne oluyor bir tek de? Lan!
E bu ne?
Lan bu şaka mı?
E bu ne? İlk paketten daha Mbappe mi oldu? Bu ne biçim draft kapışması?
Biz niye mavi olduk? Aynen mavi olduk. Ne oluyor bu arada?
Ben gidiyorum ha.
Lan bu ne?
Ben gidiyorum.
Oğlum bu gerçek mi? Ben ne dedim az önce?
Bu olmaz aga.
Bitti. Hadi. Bitti video, bitti video.
Ben ben gidiyorum. Ben ben gidiyorum.
Bitti video, bitti.
Ben
Woohoo! Bu ne?
çok ilginç.
Gerçek mi oğlum bu?
Oha! Draft sayısı ondu değil mi bir de? Sağ altta falan. Kaçtı o?
Bu daha ilk başta geçen onluyu açtık galiba. Ha bak sağ alttan anlarsın. yüz oldu da şimdi. İlk on tane açtık, on biri.
Onu videonun başından görürüz de. Oğlum şaka mı bu? Nasıl oldu bu ya? Bir dakika, satılabilir miydi?
Hiç dikkat etmedim. Bir dakika dur, tam ekrana geçecek.
Hadi hadi gelsin. Satılabilir olsana. Değil değil.
Değil.
Nerede? Burada. Oğlum ya. Böyle bir şeyin imkanı yok oğlum.
Aa şu Babiç bar Babiç artı satışa koy.
Böyle bir şeyin imkanı yok. Bobby Charlton hadi görüşürüz dayı. Ee, şöyle yedi yüz yirmiye gönderdik.
Ya koy yedi yüz yirmiye ya.
Aa.
Ama ne ya?
Yani tarihte ilk kez böyle bir şey yaşıyoruz. Yani Mbappe'ye ilk paketten kapışma ilk kez böyle bir şey yaşanıyor.
Pa- İlk, ilk paketten kapışma bitti ha. Gel abi bana kadroya koy kaç ya.
Bu video rekor like gelmeli değil mi abi ya?
Gelir.
Harbiden gelir ama ya.
Ben bu sefer gelir diyorum aga.
Bak abime de gelir diyor ya.
Nerede Mbappe?
Oha. Şimdi alabilir mi çıkarım Dembele? Aa, ne yapalım?
Hocam alaveren kalsın.
Bence de kalsın ya. Oha.
Oo, kendi yükseldi.
Abo. Oğlum. Şaka mı bu?
Hocam böyle böyle kapışma olmaz.
Mbappe. Yani devam mı diyorsun?
Ya açarız birkaç tane daha ya.
Tamam devam edelim bakalım. Bir sonraki havuzda yapalım. Ne olacak? Ya, ilerleyeceğiz bakalım. Ama ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yani düşündüm ki şimdi şeye gideriz biz. Yüz, yüzlere kadar ilerleriz. doksanlara falan <laughs> çıkarız. Bizim şanssızlıktan dolayı. Ama bu nasıl bir şanssızlık mı diyeceğiz artık? Buna ne diyeceğiz? Bu şanstan öte bu ya.
Çok ilginç şeyler.
Bu yani şimdi Mbappe'mize ne yapalım? Ee, top sürme mi?
Hocam zaten Mbappe'nin top sürmesi var ama başka bunun becerileri tık.
Yani bu ne ya?
Beceri çok. Ha bu arada bir şey söyleyeyim. Bu Mbappe'yi oynatanlar falan beğenmemiş. Yavaş vermiş.
Aa evet maalesef.
Onun sebebi muhtemelen şu beceri hareketleri. Beceri puanları.
Aynen.
Ondan dolayı.
Bayağı etkiliyor çünkü onlar düşününce.
Evet.
Şimdi Dembele'den aktarım yapalım. Mbappe'mizi yüz yirmi iki yaptık.
Aa şey de diyorlar yüz on üç Mbappe bundan daha iyi diyenler de var.
Evet yani o biraz sıkıntı o konuda. Ama bunun bir sebebi şu olabilir. U T T'ye hazırlık açısından. Anlatabiliyor muyum?
Olabilir.
Bunu kötü yapıyor ki U T T'yi al.
Evet.
Amaç olabilir. Yani karşınızda evet Kylian Mbappe. Evet yüz doksan üç, yüz doksan beş.
Hocam kağıt üstünde baktığın zaman Owen var ya, Owen yüz on beş mi yüz on dört mi ne?
Bu nedir ya? İnanılmaz.
O bile bunun özellikleri kadar özelliği var neredeyse.
Evet ya beklenen artışı yapmadılar. Çünkü işte dediğimiz gibi U T T'de o artışı bence göreceğiz ya.
Bence de.
Oralarda uçacak bunlar. Büyük ihtimal sebep olur.
Evet.
Üstüne bile biliyorsunuz playstyle eğer oralarda gelirse o zaman ooo neler neler.
Evet.
Evet.
Hayırlı olsun hocam, kapışmayı kazandın.
<laughs> Bitti.
Gel şimdi öylesine bir iki tane daha açak.
Tamam gel biraz daha oynayalım o zaman ya.
Geçiyorum o zaman gel.
Böyle sarmaz. Dur Marcelo değil. Geçelim o zaman. Haydi başlayalım.
Ben açıyorum bir tane daha.
Başlayalım haydi.
Bari şu sağ üsttekileri bitirek en azından ya.
O zaman
Bu ne aynı? O sanki otuz tane paket açtık da aynı oyuncuyu veriyor. Armada bile ilerlemiyor ya.
nasıl oldu bu ya? Ben hala inanamıyorum ya. Devam açtım. Yine yeni biri. Bakalım ne geliyor. Gitmedik. Buradan evet.
La kaka.
Lakaka geldi.
Bir tane daha açtım.
Sende de yine şey. Tamam.
Yine aynı değil mi ya? İlerledim ben bakmadım ki.
Yok. İlerleme olmayınca ben de aynı anda seni görünce basıyorum.
O bu ne? Mateta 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 ya.
A.
Buradan Matete Fatih'e selam olsun da.
Selam. Aha geldi yeni biri.
Yani geldi ne geldi?
Ben sağ üstü bakmıyorum bu arada. Sen de bakma. Sadece ilerlediğini gör. Yeter.
Bas sen de yola giderken bas.
Fransa mı? Salah geldi.
Bas bas bas.
Oo. Bende yeni biri yok. Salah yüz on dört. Şey oyuncusu çıkardın. Seninki sıfırlandı. Aynen. Bak. Aha. Mbappe mi yoksa?
Hocam önden niye gidiyorum be ya?
Messi. Az önce bahsettin ya.
He.
Aa, çıkana bak.
Abi benimki şimdi yola gidiyor.
Yeni oyuncu. Geldi mi yoksa?
Fransa.
Yok artık. Yok artık.
E hocam bu paket şansı bu karsa biz Pogba'ya geçecek. Pogba'dan Pogba'dan da açacak bir tane, birkaç tane daha deneyelim.
Harbi paket şansı iyiyse Pogba'dan açalım bütün gün. Lan ne oluyor?
Oğlum bu ne, iki tane Mbappe çıktı aynı videoda.
E bir bir oldu durum.
E tamam bitti kabul paket bu kadar yeter, daha ne kapışacağız?
<laughs>
Oğlum bir dakika ya, bir dakika ya.
Oğlum şaka mı yapıyorsun ya?
on iki tane fiş yok muydu oğlum? İki, ben sana kaç tane var orada? Bir yedi tane.
yedi, on, beş tane açık oğlum.
Beşer tane paketten iki tane, on tane paketten iki tane Mbappe çıktı. Bu nasıl şey ya?
Titriyor vallahi, ellerim titriyor.
Aa çatla patla. Sen şimdi yapmıştın değil mi Mbappe? Aa şimdi sen de bakalım bize. Nerede şimdi, dur getireyim.
Tamam gelsin gelsin.
Geldi. Geldi.
İzleyelim.
Aa armadan bak cevherimizi almayı unutmayalım.
Aa bende niye yoktu?
Seninki fakir.
Hani?
Seninki fakir, ondan yok.
Al işte bende yok ya.
Sen yakında olur.
Olmamış bende. Yani biz şu an bilmiyoruz. Normal bir şey mi yaşıyoruz? Biz harbiden anlayamadık.
Hocam valla bilmiyorum ki, ben anlamadım ki bu nasıl bir şey.
Tamam bak tekte çıktı.
Aa bak şimdi bak Zola varmış. Ne yapalım? Zola'yı buraya çekelim.
Bobby Charlton satılabilir miydi burada?
Bilmiyorum ki, bakayım. Neymiş, satılabilir mi? Ya Bobby Charlton'ı geri Zimbabwe S N T'ye.
Yok. Aynen öyle yapalım.
Biz geçen gün bu hesapta Zola'yı aldık parçayla. Onları göstermedik.
Aynen.
Onun videosunu yapmadık bu sefer.
Yani çünkü çok arada kalmadı. Video biliyorsunuz stoklarımız çok olduğu için o arada video atacağımız içerik çoktu. Hani bunu çünkü şeyi sevmiyoruz biz, yapamayız öyle.
Video zaman zaman kalmadı diyelim.
Yani etkinlik bitmiş. Ondan sonrasında bu etkinliğin parçalanması gerçekten olmaz yani. Güzel durmazdı.
Evet hocam.
Onu hiç yapmıyoruz. O yüzden dedik ki boş ver. Gerek yok.
Ya son gün yapıyoruz ya bir gün öncesinde yapıyoruz.
Sonra da hiç anlatmıyoruz yoksa. Çünkü bütün hesaplar, yan hesaplar hepsinde Zola aldık bu arada.
Zola aldık. Best aldık.
Ha, bir tane be, bir iki best galiba.
Genel olarak.
Geri kalan hepsi Zola.
Hmm.
Başka bir şey yapmadık yani.
Bu nasıl paket şansı? Ben anlamıyorum cidden ha.
Yok, gerçekten ilginç.
Hocam bu paket kapışması bu kadar bitir. Birkaç tane Pogba hesabında mı denesek ya?
Yani ben anlamadım ki, şu şeyi bitirelim, yediği bitirelim.
Vallahi bitir bitir. He?
O bir tane, birkaç tane Pogba da açalım, orada Dembele çıkaralım.
yediyi bitirir mi? Ha?
Bu sefer farklı olsun.
Dembele mi? Olur.
Aynen. Hep Mbappe çıkmasın. Ama var ya bir de şimdi orada açıp Mbappe çıkarırsak, yani ben anlayamadım ki zaten şu an biz ne yaşıyoruz.
Olur hocam. İlerideki forvet.
Yani ben şu an bu videoda bak, videonun başında e, top sürme.
Az önce ne, ne vermiştin top, Mbappe top sürme?
E, şeyi bir hayal edemedim. yüz on yedi çıkmaz büyük ihtimal. Hani büyük ihtimal öyle bir şey düşündük ama yok. Gerçekten yok.
Yo dedik ya az önce kendimiz konuşurken. Acaba kaçar tane açacağız? Yüzer tane pakete.
İşte yüze yaklaşırız büyük ihtimal.
Yüzer tane paketten bir tane çıkar mı dedik ama iki, iki hesaba birden Mbappe.
Çünkü onu yaşayan çok var bu arada. Gördük onu. Özellikle Twitter'a falan bakıyoruz. Çok fazla yaşayan var. Adamları bildiğin sona kadar adamın üç tane draft hakkı kalmış şey en altta garanti için. Yani şaka gibi bazı hesaplar maalesef.
Aa, bu hesapta var yüz yirmi milyon oldu bu arada. Kim var burada antrenmanda Haaland'dan aktarabiliriz.
Abo. Aktaralım.
Nerede? Ha, Mbappe gel Mbappe'ciğim.
Vay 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 vay.
Kimseler duymasın.
Yani bu nasıl bir gen yükseltme oldu? Nasıl bir oyuncu çıkarma oldu? Bilmiyoruz. Harbiden inanılmaz.
Hem Mbappe çıktı hem paket kapışması yaptık ama nasıl bir paket kapışması oldu o. İki tane Mbappe oldu.
Şu an bir bir paket <laughs> yapıyoruz, bir bir son yedi paket.
Wow.
<laughs> Vay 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 vay.
Diğer ekrana geçelim mi?
Geçelim, devam edelim. yedi paket açalım. Bu sefer ilk ben açıyorum.
Geldik.
Gelsin.
Başla dayı.
Olmadı, geçtim. Sendeyiz. Bakalım.
Geldim D J.
Ne geldi? Yeni oyuncu mu?
Hocam bak bu arada bak sana videodan, videodan önce konuştuğum bir şey söyleyelim mi?
Evet.
Bizce bu bak draft sistemi tamam hadi getirdin okey ama en azından bunun yanında ya şu takasları kolaylaştırıp ya da parça sistemi tutsa kimse laf etmez.
Ha. Doğru.
Ben onu söylerim.
Yani gerek yoktu böyle bir şeye. Yine Salah.
Oo, bu ne biçim be?
Bu hesabın şansı bir anda coştu şu an ha.
Evet.
İlginç.
Bas.
Geldi. Tamam, bana da Ronaldo. Hadi.
Bak sen yola gelirken ben de bastım.
Dembele mi yoksa? Arjantin Messi.
Yine mi Messi?
Messi?
E bu ne? Hep aynı adamlar çıkıyor. Yok Lautaro.
Yok, Lautaro.
Bu ne? Bana Mateta.
Mateta geldi. Evet, Lautaro yüz on dört. Devam ediyoruz.
Bastım önce.
Gelsin. Yeni bir şey değil değil mi?
Bilmiyorum ki.
Değil galiba.
Bakmıyorum hocam, bakmıyorum. Bakma dedin ya, bakmıyorum.
Yok, ay, ilerlemesine bak ama sayıya bakma. Ben öyle yapıyorum.
Yo, ben ilerlemesine.
Bak yeni biri geldi, ben bakmadım sayı.
İlerlemesine de bakmıyorum.
Ah bak sana da geldi, bakma ilerlemeye.
Geldi. Ama ne geldi?
Aynı anda açtık. İkisi de yeni. Yeniymiş de.
Düşükken.
Düşük. Devam.
Sonuç.
Yeni ikisi de. Devam. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Aha gidiyoruz aynı anda. Fransa mı ikisi de? Bır oh, Zico. Oha şansa bak. Bak aynı anda açınca aynı havuza düşürüyor ha.
Oğlum oğlum oğlum.
Bak.
Oğlum ba- bant kaydı sanacaklar ha.
Harbi bant sancaklar.
Tek tek hesabı iki kere kopyaladı sanıyoruz.
Böyle bir şey olamaz ya. Baksana hareketler de aynı. <laughs> Allah hareketler de aynı. <laughs> Bu ne oğlum ya? Aa bana yeni geldi. Bakalım.
Bana gelmedi galiba.
Aha. Bu sefer Zico galiba. Yok artık. Yok artık.
Son pakete bastım.
Gelsin. Benzema da geldi. Açıyoruz. Yine yeni oyuncu bana. Bakalım burada kim var? Al işte.
Yak.
Yani geçiyor muyuz Pogba'ya? Birkaç tane açalım.
Gel a- açalım hadi.
O zaman Pogba'ya geçelim. Evet geldik o hesaba. Hazırsak kaç tane varmış? sekiz tane. Başlıyor muyuz?
Şimdi paket kapışması diye başladık. Paket kapışması çabucak bitti. Kazanan kaybeden yok maalesef.
Aynen.
Ama şimdi bakalım burada çıkacak mı hocam?
Merakla bekliyoruz. Bakalım gidiyoruz. Çıkan bir oyuncu geliyor. Ee, Owen.
Ula burada yüz tane açtık. yüz tane bak bu hesapta yüz tane açtık. Bir tane bile yüz on yedi çıkmadı. O hesaptan kaç on, on, yirmi iki tane açtık. İkisinden de Mbappe çıktı. Toplam hani bütün perşembeden beri açtığımız paketler ha.
Harbiden. İnanılmaz ya. Bu nedir baksana. Yeni oyuncu geldi. Bakalım.
Oo, yeni oyun çok ilginç.
Yok. Kimmiş bu?
Aa, Kenan.
Kenan. Kenan düşük olmasına rağmen çok az çıkıyor ya.
Çok çıkmıyor, çıkmıyor.
Evet.
Kenan bir de pazarda pahalı. Antonio pahalı. Niyeyse. Az çıkıyor herhalde. Aa, yine Kenan.
Bak şimdi gelmeye başladı. Bu ne ya? Buradaki şansı gerçekten fena.
Yok hocam yeter.
Yani inanılmaz.
Yeter.
Hatta dur şu dördü bitirelim mi?
Hangisi?
Gel şu dördü. Dört sayısını.
Tamam bitir.
Yeni bir yüz on, yüz on şey B üstü biri çıksın. Gel şöyle açalım.
Ee,
Gelmiyor ki yeni oyuncu. Hadi. Baksana iki, iki illa o bir olacak. Yani. Aha geldi. Bir şey gelmedi galiba.
Yok.
Yüksek değil ama.
Yok yok düşük. yüz on iki Antony falan olabilir.
Guirassy.
Guiresi çıkmamış.
Yes, yüz on üç. Onu çıkarıyoruz.
Evet.
Yani biz anlayamadık bu video nasıl bir şey oldu. Rekor bir video oldu. Yani rekorun rekoru ve yani Mbappe ama iki Mbappe böyle bir video oldu.
Evet.
Nasıl bir kapışma bilmiyoruz ama daha fazlasını bu şekilde paket kapışması gel-, gelsin istiyorsanız dediğimiz gibi like'ları coşturun, yorumları coşturun ve daha fazlası gelsin. Bu kadar. Başka bir şey kalmadı. Ve videomuzun bu, bu efsane videonun sonuna geliyoruz.
Daha ne olsun hocam, iki tane Mbappe çıkardık ya.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.